Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. İskender Usta Çelik Ev kanalına hoş geldiniz. Malumunuz Hayrabolu'da devam eden 120 metrekare bir çelik ev projemiz var. Bununla ilgili gerek uygulamalarımız gerekse inşaatımız ile alakalı sizlerle videolar paylaşıyorum. Daha önceki gün en son paylaşımımı yaptım. Bu duvarların saten alçıları ile alakalı konuşmuştuk. Saten alçı nasıl yapılır, nasıl yapılması gerekir, kıvamı nedir? O tarz şeyler konuştuk. Şimdi bu güzel asma tavanlarında birkaç püf noktasına değineceğim. Yani bilmeyenler açısından uzmanı, ustası zaten biliyordur bahsettiğim şeyleri. Şimdi benim normalde daha önceki eskiden uygulamalarda işte 60 santimde bir profiller döşenir. Bu derz yerleri profillerle aynı hizada olur. Ortada olur bir tane, bir tane de öbür kenarında. Yani 120 olduğu için plakalar. Ben bunu 50 santim şeklinde uyguluyorum. Bir de alçıpanları da dikine vidalıyorum. Bir de vidalamadan önce bu şekilde derz boşlukları açıyoruz. Yani kağıdını alıp arada bir miktar boşluk bırakıp bir miktar derz yeri açıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Yani alçı çekmeye, doldurmaya, derz bantı. Mesela alçıpanla ilgili şeyi bitireyim, ona geleceğim tekrar. Burası mesela led boşluğu olan, yani gizli ışık diye tabir ettiğimiz eskiden. Şimdi led yuvası diye bahsediliyor. Böyle alım var. İşte içine led, şerit led döşenip buralardan ışıklar çıkıyor. Çepeçevre yandığı zaman da hoş bir görüntü. Gece gözü rahatsız etmeyen, işte bazen de böyle renkli kullanıyorlar, kumandalı. Şimdi bizim Emin Usta'yı biz cumartesi günü davet ettik kendisini. Mustafa abi de gelecek. Onlar hem görüşmüş olacaklar hem biz anahtarları, prizleri, bir de bu avizeleri, spotları yerine taktıracağız. Evin elektriğiyle alakalı son işlemleri de olmuş olacak. Neden acele ettik? Neden boyadan önce hemen yapılmasını istedik? Zamanlamayla alakalı bir sıkıntı olduğu için, yani Mustafa abiyle ustayı denk getirmek, onun da belki bir iki talebi olur diye bir araya getirmek. Çünkü hiç yüz yüze görüştürmedik kendilerini. O konu öyle. Burada da Ben ne için hazırlık yapıyorum? Buraların alçısını çekeyim, bu derz bantlarını çekeyim, satenini çekeyim ki usta gelip buraya ledini koyduğu zaman sıkıntı yaşamayalım. Yani ben de orada bir daha çalışmak zorunda kalmayayım. En fazla fırçamı alıp şu kısımların boyasını yaparım. Koruyarak tabii ki de üzerine bir şey örterek ledin. Onu halledebiliriz ama alçı çekmeyle ilgili problem olur. Alçı bu içinden temizlemek sıkıntılı, zor bir süreç olur bizim için. O konu da öyle. Şimdi bu duvarları yapıştırma yaptık. Tavan bu şekilde spot bandı şeklinde ama burada spotlar yok. Sadece led havuzu var. Burada daha önceden içine kancalar da attığımız, takip edenler bilir, demir kancalar attım. Yani ne asarsanız asın taşıyabilecek şekilde. Yani daha önceden hatta asılarak da böyle örneklendirdim yani. Dedim Laz Ziya'nın dedim şeyi gibi, avize yeri gibi yaptık işte sapasağlam falan, adamı bile taşır anlamında. Onunla ilgili de espri yapmıştım vaktiyle. Şimdi bu derzleri dolduracağım. Bu alçıpanla ilgili püf noktalar bir iki daha master class'lar, yani bilmeyenlere tabii çok uzmanı olanlar iyi bilirler bunları. Şimdi profilin bir tanesine alçıpanın birinin, yani 20x40 profiller kullandım. Bir alçıpanın, buradan gelen alçıpanın ek yerini buradaki profile, buradan gelen alçıpanın yani buraya kadar gelen bu profile ek yerini yapıyorum. Yani ikinci alçıpanın ek yeri burada oluyor. Neden? Şimdi bu çatladığı zaman kendi içinde küçük bir çatlak olur. Eğer buraya bütün ek yerlerini getirirsek boydan boya çatlar. Zaten çatlaması da bu tarz hareketli evlerde kaçınılmaz. Bizde eskiden şaşırtma derdik. Yani alçıpanları şaşırtarak dizin. Veya üst üste vidalanacak bir alçıpan varsa şaşırtmalı olsun. Yani ek yerleri bir araya gelmesin. Ek yerlerini bir araya getirip uygulamak çok daha kolaydır aslında alçıpanı. Ama biz böyle zor bir yöntemi seçtik. Neden? İşte buradan buraya kadar çatlaması zor. Buradan oraya kadar da zor. Çünkü burada bir bütünlük var. Ama boydan boya ek olursa çatlayacaktır. Bu kısımları neden böyle denk geliyor? Neden oralar boydan boya derseniz buraların bir avantajı var. Fabrikasyon derz boşlukları var. Bakın şöyle hemen gösterebilirim. Şöyle çektik. Bakın bir 10 santimlik bir derinlik var alçıpanın fabrikasyon bölümünde. Ama burada Hiçbir boşluk yok bakın. Sadece şu açtığım yuva var. Yaklaşıp göster biraz. Sadece bu kestiğimiz yuva, yani dümdüz geliyor. Burada ama böyle bir çıkıntı var. Yani buranın avantajı çatlamaması bakımından daha çok. Hem alçı doluyor, hem fabrikasyon kıvrımlı kenarı var, hem bir de derz bantı da eklenince bu sürece daha güzel olacaktır. Biz buranın derz bantını çekmeden önce bu boşlukları doldurup, bu şekilde doldurup derz bantını üzerine yapıştırıp sonra bir daha alçı çekiyoruz. Sonra bir kat daha, sonra derz bantı kayboluyor. Onun için yani bunlarla ilgili de bilgi vereyim istedim. Bakın burada fabrikasyon derz boşluğu var. Burada öyle bir sıkıntı yok. Yani buranın boydan boya gitmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Bu böyle. Gizli ışıklarla da alakalı şöyle mesela bunu yaparken burası diyelim 50 santim. Biz bunu 40 santim yapıp alçıpanı uzatıp boydan boya ipini de kesip ucuna bir profil vidalıyoruz. Bu alınları da ona tutturuyoruz. O profilin üzerine de led geliyor, boydan boya yapışıyor arkası veyahut da o alüminyum olanlar var, muhafazalı, çok pahalı olan malzemeler var. Onlar da silikonla böyle tutturuyor ya da serbest bırakıyorlar. Yani fark ediyor, yani çok fark ediyor. Adamına göre, ustasına göre, talebine göre ve de malzemesine göre. Ama ekseri yapılan şey şu profilin üzerine böyle bant gibi normal sıradan o silikonlu ledlerin yapıştırılması oluyor. Yani bu asma tavan ile ilgili şöyle 50 santimde bir profili döşemek çok daha iyi oluyor. Neden iyi oluyor? Zamanla şu şekilde sarkmalar olur. Çünkü yer çekimine hiçbir şeyin karşı duramadığı gibi alçıpan da alçıdan mamul, işte dışı da karton olduğu için bazı hava dengesi, işte sıcak soğuk şeyinde çok az miktarda da olsa sarkma oluyor. Yaz, kış olaylarında, geçişlerinde falan hani mutlaka malzemenin sıcaklığı, soğukluğu, yani yaz kış hep aynı derecede kal. Ama bu 50 santim olduğu için öyle bir sarkma görülmedi. Biz daha önceden kendi evlerimizde olsun, kendi ortamlarımızda da gözlemlediğimiz, daha önce de yaptığımız işçiliklerde bu şekilde gözlemlediğimiz uygulamaları mütakipte taklit ederek, daha iyiye götürerek Devam ettiriyoruz. Alçıpanla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu olayda, yani bu asma tavanın hiçbir yerinde derz bantsız hiçbir yer olmaması gerekiyor. Aynı şu örnekte göründüğü gibi. Buralarda, işte burada, işte buralarda köşe bentler ya da bir şey takıyorsanız buraya o, buralarda her yerde, yani bu dış perdelik yuvalarının kenarlarında olsun. Her yerine derz bandı çekmeniz gerekli. Yani özellikle de bu tavan kısmı şart zaten. Bakın şu köşelerde de çektim daha önce. Yaklaştır bak şu, gördün mü? Heh. Daha önceden oraya daha geniş derz bandı çektik duvarla arada diye, duvar yutong falan diye. Uygulamalarımız bunlar. Alçıpanla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Biz de buranın işte dediğim gibi saten alçılarını, derz bantlarını çekip gizli ışık yuvalarını hazır hale getireceğiz. Emin ustalar yarın gelecek. Onları da bekliyoruz artık. Durumumuz bundan ibaret. Alçıpanla ilgili, derz ile ilgili ve de bazı alçıpanla ilgili yapılması gerekenlerle ilgili anlatacaklarım en kaba haliyle bunlardır. Çok daha incelikleri vardır. Yine mütakipte yaptığımız işlerde sizlerle yine mümkün olduğu kadar bildiklerimizi, daha önce uyguladıklarımızı, tecrübelerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.